Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte limon yeme challenge yapacağız. Yuppi!
Arkadaşlar birinci bölüm challenge'ı oturarak limon yiyeceğiz ve yüzümüzü ekşitmemeye çalışacağız.
Ve ikinci bölümde a, a, tek ayakta kalkarak limon yiyeceğiz ve yere düşmemeye çalışacağız.
Ve yere düşen de, düşenin de poposuna şaplak atacağız.
İşte hadi başlayalım. Arkadaşlar limonlarımız burada.
Arkadaşlar limonlar burada.
Hadi başlayalım peki. İyi olan kazansın.
Bekle şu çekirdeği alayım.
Çekirdekleri sen.
Çok iyi arkadaşlar.
Kanka çok iyi. Arkadaşlar limon ekşi de ben ekşitmemeye çalışıyorum yüzümü.
Ben de.
Çok ekşi.
Ekşi ama çok hiç ekşi değil bana göre.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok ekşi. Hı. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun.
Arkadaşlarınızı da göndermeyi unutmayın.
Arkadaşlar ilk bir tane kazanıyor.
Bitti.
Aa arkadaşlar
Arkadaşlar vallahi kabuğuna kadar yedim arkadaşlar.
bitti.
İlk önce göstermiştim.
Arkadaşlar istiyorsanız kabuğu da yiyeyim. Kabuğu yeme.
Bakın.
Arkadaşlar istiyorsanız kabuğu yememi istiyorsanız.
Bakayım. Arkadaşlar şimdi ikinci challenge'a geçiyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi ikinci challenge'a geçiyoruz.
İlk çok arkadaşlar o zaman ikinci challenge başlasın.
Yuppi. üç, iki, bir. Arkadaşlar bu çok ekşi. Hmm. Arkadaşlar görüyorsunuz çok zor. Bitti. Bitti. Aynen de.
Şimdi karşılaştırıyoruz.
Arkadaşlar.
Bakalım. Uraz'ınki tamamen bitmiş. Yusuf'unki çok azıcık kalmış. Bakın şu kenarlarda kalmış.
Kanka o kenarlardan bir şey olmuyor ki.
Oluyor. Evet. Uraz kazandı.
Hem durun bak.
Bakayım.
Durun. Arkadaşlar ama bak.
Evet arkadaşlar şimdi cezasını çekme.
Oo.
<laughs>
Arkadaşlar çok güzeldi. Yani içimdeki siniri boşalttım bu videoda. Yani video bu kadardı ve eğlenceliydi. Bu bölümlerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da istediğiniz her şeyi yazın. Bütün yorumlara istediğiniz her şeyi yazın. Arkadaşlarınızla göndermeyi unutmayın. Bay bay.